Jahrein seni demiş. <laughs> Abi ne oldu lan? Abi ne ortalığı velveleye verdin. Hiçbir şey yok, ben dün izledim ya. Gece oturdum senin için, dedim ki ulan bu Ahmet bu kadar tilt olduysa, sinirlendiyse ulan gireyim bir bakayım dedim ya. Ne oldu acaba? Hiçbir şey de yok. Bulamadım hiçbir şey ya. Sana hak verecek bir tane bir şey bulamadım kanka. Ben haklıyım, clean feed istiyorum. Ya tam clean feed istemek bu arada hakkındır. Onu verirler <laughs> zaten büyük ihtimalle. Vermiyoruz mu diyorlar. Vallahi LoL'de nasıl işliyor bilmiyorum da Valo'da veriyorlar normalde clean feed. Ben de yayın yok, okey dedim. Hayda. Kalk yayın aç hadi. Yapma öyle, saçmalama. Triplere girme ama. Bir şey yok, bir şey dememişler. Ben baktım izledim ya. Salak salak olay çıkarttın, durup dururken drama çıkarttın a**ayım spikerlerle. Bir şey dememişler. Halpen'le laf ediyorsun. Halpen milattan önce 1800 yılında bile LoL oynuyordu. Adamın işi bu ya. Her bokunu biliyor teknik anlamda. Bir şey de dememiş adam amına koyayım ya. Senin götünü sikerim. Olur. Baba vallahi bir şey yok. Orada diyor ki Rumble diyor Sante'yi domine etmeye tam başlıyordu diyor. Hemen gank geldi, yardım geldi diyor. Olan o gerçekten de. Sen de tutuldun amına koyayım. Ya nasıl domine ediyor? 140 CS, 140 CS falan. 2 gram LoL bilginle amına. Cereyana getirmişsin ortalığı ya. Galeyan, evet o. Galeyandır o. Ortalığı galeyana getiriyorsun ya. Oğlum Kaan Kural bize ne dedi biliyor musun? Bizim daha ikinci maçımız falan da Ahmet. BBL dedi. Patlamış mısır gibi patlatıyorlar BBL'i dedi. Ama ben bir şey dedim mi demedim çünkü harbiden öyleydi. Patlamış mısır gibi patlıyorduk fight'ta yani. Bura dava amına koyayım ya. Ya bura hiçbir şey Ahmet. Bura otur yayınını aç, maçını izle amına koyayım. Bak hevesini kaybetme. TCL make TCL great again ya, hadi ya. Bu yola baş koyduk ya. Başından beri izliyorum abi bugün. Kendi maçını da izleme sadece. Bütün maçları izle ya. Bura Cago telefon. Bura Cago telefon. Bura dava. Ne davası oğlum? Kime neye dava atacaksın ama?
Burada sana dava çok.
Bana mı? <laughs> Ben... Hadi.
Yok, bugün yayın açacağım.
Açacağım mı?
5. hafta için 5. haftaya kadar clean feed ayarlanmazsa ben yayın açmak istemiyorum dedim. Bu da doğal hakkımdır diye düşünüyorum.
Vermeme sebeplerine bir şey dediler mi? Yurt dışı ile alakalı bir şey mi dediler?
Yok, hiçbir şey demediler. Teknik olarak yok, mümkün değil falan dediler de hönkürtme. Yani şey de dedim, hani sizin sponsorlarınız neyse onları da yayında gayet sizin istediğiniz şekilde konuşlandıracağız falan dedim.
Ha, sponsor muhabbetinden olabilir, evet.
Clean feed istiyorum dedim.
Peki şeyi falan da mı istemiyorsun? Analiz masası falan. Halpen konuşmasın mı maç sonu?
Alpen çenesini kapasın ya bence.
<laughs> Orayı da izledim. Orayı da ben sana anlatayım. Casio'yu saf dışı bıraktılar dedi. Halpen de şey dedi.
Evet.
Ya saf dışı bırakmak LoL'de böyle değil dedi. Saf dışı bıraktı dersen başka anlama gelir dedi. Lütfen onu kolayca kolay kullanmayalım dedi.
Ama abi 12K hasar vurmuş bebeğim.
Geri düşürdü dedi.
Yani support'u 10K vurmuş zaten adamın.
Oyunu o kadar impact yaratmadı.
Impact yarattığını ben de göremedim çok fazla ama farklı pick ya.
E tamam.
Farklı picklere genelde böyle hype'lanırlar. Ya Valo'da da mesela farklı pick olunca
Ona da okeyim. Ona da okey. Bak bir şey diyeyim mi? Başta hype'lanmalarına okeyim ama baştaki hype da bir tık garipti.
Hı.
Kafa kopter yaptılar neredeyse.
<laughs> Biliyorum.
Ben de biliyorum. Eyvallah sevinirsin. Garip bir pikte coşarsın. Çünkü izlenme zevkini arttırır.
Evet.
Ama sonunda beklediğin gibi gitmezse de hakkını verirsin. Ya beklediği gibi de gitmedi şimdi kasıyor yani.
İşte ya orada şey diyor aslında, olanı söylüyor.
Evet.
Gerçekten de Rumble domine etmeye başlıyordu diyor ama gank yedi diyor. Olmadı. Bak domine etmeye başlıyordu diyor. Sen orada mesela onu almışsın. Domine etti olarak şey yapmışsın.
Ama abi o bait'tir ya.
Anlamışsın.
Sen de bak oyuncusun.
Kurulduğun için. Ha?
Herif yukarıya sağ tık bastığı anda Sylas bizim çocuk baitlemeye başlıyor. O domine olmak değil ki. Yani Alpen gibi birisi ya da Scarlett da çok iyi oyuncudur. Biliyorum Challenger dönemleri falan var Scarlett'ın. Scarlett bait'inin olduğunu bilmiyor mu baba? Yapmayın gözünüzü seveyim.
Anladım. Yani ben Halpern'i de tanırım, Scarlett'i de tanırım. Oyunculuk dönemimde de onlar da oyunculardı. Sonradan Riot'ta da sürekli muhabbetimiz oldu. Kendilerini tanırım. Ama öyle insanlar değiller yani. Ben onlara şey olurum. Yani o taraf tutacak, maç içerisinde yanlı yorum yapacak normalde insanlar değiller.
Bu sunucuların kulağa çekilsin bu ne kadar. Öyle bir derdim kesinlikle yok. Sadece ben yayınımı clean feed'den yapmak istiyorum. Bu kadar basit. Bunu söylemek istedim son kez. İyi yayınlar bro.
Eyvallah bro. Teşekkür ettim. Öptüm sana.
Evet görüşürüz baba.
Abi bu dramayı yabancı hakem, pardon spiker çözer.
Şey yapsak, sorsak.
<laughs> Yabancı spiker. Haydi oğlum.
Mavi tarafta BBL Dark Passage kırmızı tarafta çıkıyor maça.
Köfteden Azir.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
Sejuani, Renekton, Corki, Rakan. Beğendim kompu.
Bariyer vadideki yerini alıyor bu ejder'de.
Seju direkt girdi.
Çıkar çıkmaz ilk senes başladı hemen.
<laughs>
<laughs> Yalnız konduğu anda kafasına indi Sejuani. Minör'ün çok komik gözüktü ya.
Bayılıyorum ya. Kaan abinin
Ve ilk kez böyle bir şeyle karşılaştım bu arada.
Ben de.
tepkilerine bayılıyorum.
Yani indiği yerde bekliyordu.
<laughs>
Bu. Ya tabii Ejder'e çıktığı gibi başladığı için buraya gelecek zamanı doldu BBL Dark Passage.
İnanılmaz bir tempo.
Bakalım
Güzel.
Ya savaş da istiyorlar şimdi.
savaşa döndüler. Azir ultisi kullanılıyor.
Değil.
Joxy üzerinde yükler var. Sersem dedi. Dünyalar arasında çok iyi geldi bu arada Ophelia'dan.
Dünyalar arası müthiş.
Ve bu dünyalar arasında savaşı çevirdi. 4 kişi isabet eden ulti. Hem skorları getiriyor Ulfi Esports'a hem de bir tane hiçlik yükü getirdi.
Şimdi bu Aurora'nın ultisi ne yapıyor?
Ya muhteşem bir ulti kullanımı gerçekten. Harika bir dünyalar arası geldi ya. Savaşı değiştirdi.
Dünyalar arası kim ya?
Ölümcül tempo ile oynuyor ve bu arada Joxy yakalanabilir.
Pinkler geldi.
Dostluk da bir yere kadar.
Yakalandı.
Evet oğlum. Evet oğlum.
Sersemletildi ve Joxy saçar tohuma basamadan düşüyor.
Güzel kill. Güzel kill Slater'da kaldı. Güzel. Corki'miz kasıyor. Corki'miz kasıyor.
Skorda Slater hanesine yazıldı.
Harika haberler.
Slater 2-0, Ophelia 2-0.
Slater gitti üçlü koydu.
Güzel güzel güzel.
Abi.
Ve alamete 50 saniye var. Yani oyuncular sadece harita görevleri için toplanıyor takımlar. Aslında tam bir şey değil mi böyle?
Bunlar da
Çok üst seviye maçlarda böyle şeyler görüyorduk ya bir dönem, hatırlarsın.
Kore abi, Kore. LCK maçı gibi ya.
Hop. Mutlak infaz geldi. Sahibi açtı hemen.
Kesti. Bonk.
Bonk canını da yeniledi ve Slater yetişti mi?
Ölme.
Yetişti, evet.
Slater.
İllima düşecek burada.
Nice.
Bonk çok az bir canla çıktı ve Slater 3.
Nice oğlum. Bravo Slater. İyisin Bonk. Bravo oğlum.
skorunu buldu maçtaki.
Well played Bonk. Well played. Let's go man.
Slater yalnız Hızır
Sağ tarafın late'i derim arkadaşlar. Kusura bakmayın ama
Dünya ejderine de şöyle bir dürttü bir bardak ama devam etmiyorlar.
Azir gittikçe güçleniyor. Corki'miz iyi durumda.
Evet ama zaten Ejder'i bıraktığını gördüler ve ulti kaçıyor.
Oo, oo.
Arkaya gelen bir ışından var.
Ulti kaçtı yalnız. Dikkat.
Şimdi bir de kuleye ışından kullandı Ulf.
Geri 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 geri. Tamam, problem yok. Köfte de geldi. Ophelia da geldi.
Işınlanlardan sonra takımlar Ejder'e yeniden başladı.
Okey. Ama bence Seju ultisiz de alırız burayı.
BLDP orta koridor alamet açılıyor.
Alamet açtılar. Geri çık, geri çık, geri çık.
Ve alamet orta koridor kulesine kafayı da atacak.
Evet, T2 tower gider. T2 tower gider. Hemen şu alameti öldürün.
Kulenin canı yarıya kadar inmişti yaklaşık olarak. Bu alamet kuleyi getiriyor Ulfi Esports'a.
Öldür hemen. Nice.
Hiçlik kurtçukları da vardı tabii.
Tamam, onlar Dragon'a. Renekton hayır. Renekton yakalanma. Sakın.
Evet, 4 yük olduğu için ekstra hasar da geldi kuleye.
Bonk.
Bu arada Bonk burada kesilecek.
I believe you Bonk.
Şimdi bir duvar delen. Bonk kule altına doğru yaklaşmaya çalışıyor.
Ud.
Ulti de kullanıldı. Mutlak fazla geldi. İki tane Vayne ultisi izledik aslında orada.
Bonk, no problem, no problem. Shit happens sometimes.
<laughs> Ve skor Illima'nın hanesinde.
Don't problem. Don't listen to shoutcasters Bonk.
Şimdi bir derin darbeyi çıkardı elinden Joxy.
You are good. Well played, no problem.
Ultinin işlevselliğinde bir sorun yok ama devamı gelmiyor. Ve Ejder'e geçti Urfa ama sanki BBL Dark Passage oynayacak burayı. MXC ön tarafta ve Joxy anında düştü.
Evet, bu.
Sayı avantajını bir anda kaybetti Ulf.
Şimdi bizde sıra. Oy, oy, halay geldi.
Şimdi Köfte Illima'yı yakalıyor. Ve bu skorla beraber artık Ejder garantileniyor BBL Dark Passage için.
İyisin oğlum köfte. Bravo, bravo, Dragon'u da aldık. Bonk, well played bro.
Bir daha Ejder'ini alarak Ejder sayısını 2'ye çıkarıyor BLDP.
That's good, it was good. No problem. They spent a lot of skills for you. Keep it up bro.
Yani Slater 4-0-1'e geldi.
Navori bitirdi eşya olarak.
Aha, Ophelia'ya baskın.
Şimdi Ophelia kule altında tek başına güzel hamle.
Eyvah eyvah.
Bir de dünyalar arasında kullanılıyor.
Eyvah eyvah. Ananı avradını.
Hop bir aynı efekti daha.
Oha!
İyi zaman kazandı ama yanında herhangi bir takım arkadaşı yok.
Bir oraya bir oraya.
Tamam. Corki keser onu.
Ophelia çıkabilir mi acaba buradan?
Corki keser onu.
Slater onun peşinde sıçrayarak aldı en sonunda skoru.
Yes. Çok iyi oğlum. Çok iyi oğlum. Bu ne
Çok iyi oynadı Ophelia
O skoru
çarmış ya?
ama yetmedi.
Bir orada bir burada.
mükemmel oynadı. En sonunda yalnız Slater dayanamadı. Bu suyu atacağım abi, buradan çıkamazsın dedi.
Bak görüyor musun Kaan abi ne diyor?
Bir de buraya kadar altını vardı üzerinde Ophelia'nın.
Ophelia mükemmel oynadı. Ophelia'yı kestik abi. Tamam, ben şaka yapıyorum Kaan abi.
Yani 4 kişilik baskında kule altında çok iyi direndi Ophelia.
Ben öyle şeylere takılmam. Harbi güzel oynadı çocuk ama yetmedi.
Ayna etkilerini inanılmaz kullandı.
Can Biçen artı Navori ile Grave nasıl oynayacak? Slater'ın üzerine bir hamle var şimdi Slater. Bariyeri var. Onu desteği çok iyi korudu. Önüne de geçti rakibinin ama uzaklardan gelen bir Illima var. Ve Slater için yeterli oldu bu ulti.
Bura dert. Bura dert. Corki'miz ölü.
MXC az canla uzaklaşıyor.
Bura sıkıntı, geri çık. Corki ölü.
Burada birebir bir değişim izledik. Destekte nişancı takaslandı. Ya Slater'a çok kaynak ayrıldı.
Slater'dan shutdown gitti.
Ama istediğini de aldı Ulf.
Dragon'u alacaklar ya.
Ciddi hasar verebilecek durumda.
Tabii Ejder'den önce bu savaş yapıldığı için şu anda Ejder'e daha yakın olan taraf konumda Ulfi Esports var.
Sal sal Dragon'u, yapacak bir şey yok. Corki yok. Corki'siz fight yapmayalım abi. Derken.
Desteğe nişancı yok.
Çocuklar.
Fakat BLDP burayı oynamak istiyor.
Abi oynamasak mı?
MXC uzakta bir de.
Abi.
Gerçekten oynamak istiyor mu?
Pek zannetmiyorum ya şu anda.
Beyler.
Bong atlayacak gibi sanki. 2000 can.
Beyler yapmaz.
Bong bekliyor dışarıda. İçeriye doğru atladı. Çok az canı var XNS'in.
Seju
Fazla hasar tuttu üzerinde. Bong sıçrayla çıktı o da.
Wong atladığına bayağı pişman oldu.
Yalnız Slater geliyor.
Abi.
Aa, bu arada XNS Joxy'ye yakalandı.
İlk senesi öldü.
Joxy buldu onu. Şimdi bir kovalamaca başlayabilir. <laughs> Totem de var. XNS uzaklaşmaya çalışıyor ama Joxy bekledi orada. MXC yaklaştı. Yalnız Slater da geldi şimdi buraya. Bakalım bir savaş izleyeceğiz mi?
Abi.
Slater geldi.
Hayır, bir LDP çıkma kararı aldı. Ejder'in ardından bir tane de skor buldu Ulfi Esports. Ejder sayıları eşitlendi böylelikle.
Yani ejderi bırakıp midi pushlasak falan daha mantıklı gibiydi ya. Zaten Corki'miz ölü. Onlar da Nautilus ölü. Onlara koymaz Nautilus'un olmaması. Öyle çok.
Bir de o başladılar.
O başladık.
Baron'un tanklayabilecek şampiyonlar var diyecektim ki Atakan başladı.
Bayağı da vururlar. Bayağı da vururlar. Corki var.
Çok da hızlı yaparlar.
Azir var.
İllima'nın ışınlanı isteniyor.
Çok da hızlı yaparlar.
Liandry var.
Şu ana kadar hasar gayet yeterli.
Yarıcan. Geldiler. Oynayacaklar.
İllima ışınlanı kullanıyor bu arada.
7000.
Güzel fight.
7000 can XNS'ten
Güzel fight.
Aa, hemen savaşa döndüler.
sıçra geldi. Çok erken başladı savaş ve Stefan ultiyi elinden çıkaramadan düşüyor.
Çok iyi lan. Stephen öldü direkt. Ambessa'ya. Ambessa'ya dön.
Araya giren bir İllima var.
Ambessa'ya öldü.
Şimdi dünyalar arasında yine iyi. Ama yeterli olmayabilir. Köfte düştü bu arada.
Bonk vur lan, öldür şunu.
XNS de köfteyi kaybetti. Bir LDP Grave. Bir de Renekton alıyor.
Slater ölüyor. Slater öldü.
Grave çok etkili oldu bu savaşta. Ophelia ile beraber.
Ophelia yalnız savaşın gene kaderini değiştirdi.
Yani Ophelia ultisi yine çok iyi geldi ama sanki yetmeyecek diye düşündüm. Ta ki Grave harika bir ulti ve tüyleri çekene kadar.
Bura nasıl uzladı ya?
Ya Grave'e fazla hasar verildi ama düşüremeyince Xayah'yı çok fazla da kaynak çekmiş oldu üzerine.
Üzerine bir de Atakan.
Bu savaş Atakan üzerine Baron'u getiriyor Ulfi Esports'a.
Abi mahvolduk. Bu ne?
Atakan üstüne Baron olabilecek en iyi senaryo.
Atakan üzerine Baron ya.
Atakan buff olduğu için Baron'la beraber burada kuleyi zorlayabilir Ulf.
İçli kurtçukları da var.
Hatta kule altı da gelebilir. Kule altı başladı.
Abi Atakanları var ya.
Kule de düşmek üzere. Dünyalar arasında kullanıldı. Şimdi arkaya atılan bir ulti var.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Azir elinden ultiyi çıkarıyor. Bu arada Ulf takım
Oyun bitti.
Köfte düştü.
savaşını kazanıyor. Buradan maç bitmeye kadar gidebilir.
Köfte düştü.
İki skor aldılar ve ikisi de taşıyıcı bunların. Dakika 29'da Nexus Kulesi'ne dayanmış durumda Ulf. Önde kalan bir isim var. Bonk düşmek üzere. Son anda bir sıçra. Bonk düşmedi. İllima düştü. Hayata geri dönecek ama. Burada Nexus Kulesi'ne odaklanıyor Grave. Rakibinin üzerine gitti. Ultiyi de bıraktı.
Nexus için yok gitti.
Maç bir anda bitiyor mu gerçekten?
Ya Urfa'da yenilmeyelim ama ya.
Tek bir Nexus Kulesi var ayakta. O da düştü.
Bitti bitti.
Bonk ve MXC ayakta kalan son ikili ama yapabilecekleri bir şey yok. Yani maç içerisinde şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Genelde yavaş giden maçlar bir anda çözülür tek.
Ya Ertuğ abi. Abi ligin sonuncusuna yenildik ya. Bir winleri var ya. Chat bura FB maçı. Fero büyük kaçar. Abi Twitter'dan Ertuğ abiye zorbalamalarınızı <laughs> Twitter'dan Ertuğ abiye pink atın. Seviliyorsunuz. Başgöz buradasınız.